Merhabalar değerli dostlarım. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel ama çok güzel günler diliyorum. Bugün pazar günü, hayırlı pazarlarınız olsun. Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu, güzel tatillere, güzel pazarlara. Efendim bugün Başak Burcu'ndaki güneşi konuşacağız. 23 Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'nda. Şimdi 23 Ağustos'tan 23 Eylül'e kadar Başakların da bu ay ayı sayılıyor. 23'ünden 23 Eylül'e kadar da onların ayı sayılıyor. Biliyorsunuz benim de kardeşim Suha bir Başak Burcu. Aramızda da şöyle bir espri var. Efendim onun Eylül ayının ortasında doğum günü. Ben ona başlarım. Şimdi 23'ünden son 23 Eylül'e kadar her gün çiçek yollarım. İyi seneler, iyi seneler. Happy birthday, happy birthday. O da bana aynı şekilde <laughs> benden intikam alır. Nisan'da, Nisan olduğu gibi bana iyi seneler, mutlu seneler, iyi ki varsın, iyi ki doğdun der. İyi ki varsın, iyi ki doğdun, benim iyi ki kardeşimsin. Nice mutlu seneler sana ve bütün dünya alemine, bütün efendim insanlığa. Biraz efendim sorunlu bir ay Ağustos ayı. Hangi açıdan? Aslan'daki gelgitler, efendim Merkür'ün retroları, büyük gezegenlerin retroları, bir sürü şeyden dolayı efendim yangınlar hali hazırda aynı söylediğim gibi devam etmekte, devam da edecek. Patlamalar devam ediyor. Efendim savaşlar, askerlerle ilgili konuşmalar, bir yığın mesele dünya çapında. Şimdi efendim bu güneş nedir? Güneş hakikati aydınlatan, hakikati önümüze seren, hakikatle ilgilidir, erkek figürüdür. Bundan en fazla başaklar etkilenecekler. En fazla başaklar etkilenirken bu arada hava grupları da efendim bazı hava grupları da hafiften olumsuz etkilenebilirler. Peki şimdi burada ne diyoruz? Güneş Başak'tayken insanlar neler yaparlar? İşlerini bitirmeye, hızlı bir şekilde bitirmek için tertipli bir biçimde. Başak temizliği, tertibi, efendim titizliği, alaycılığı, ondan sonra işte birilerini tenkit etmeyi, tenkiti, çok fazla tenkit eden sözler duyarız. Tenkit edici sözler, haberler, olaylar duyarız. Çok fazla efendime söyleyeyim temizlikle ilgili şikayetler duyarız. Efendim işte deniz temizliği, toprak temizliği, toprağın kirlendiği, tarımla ilgili konuşmalar, gıdayla ilgili. Şimdi bu arada Başak gıdayla da ilgili, efendim tıpla da ilgili. Dediğim gibi Eylül sonuna doğru, hatta Biraz daha Ekim diyelim buna. Pandemi tekrar efendim gündeme gelebilir. Tekrar efendim gardımızı almamız gerekiyor. Çok da dikkatli olmamız gerekiyor bağışıklık sistemimize. Biliyorsunuz bağışıklık sistemimiz güçlüyse her şey güçlü demektir. Hiçbir şeyden de etkilenmeyiz. Peki efendim, şimdi burada uygun diyetler yapılabilir bu süreçte. Hani dedik ya tıpla da ilgili diye. Uygun diyetler yapılabilir. Uygun hekimler bulunabilir. Mutlak şartta mutlak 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 ve mutlak efendim bir rahatsızlığınız varsa efendim bir hekime yani süre gelen bir rahatsızlığınız varsa özellikle hekiminizi değiştirebilirsiniz. Bu süreçte çok daha bir iyi doktorlarla iletişim kurabilirsiniz. Çok daha iyi hastanelerle iletişim kurabilirsiniz. Bu herkes için geçerli. Efendim gelirsek şeylere, bu arada hepinize sevgiler, alakanıza sonsuz teşekkürler. Ta ki Amerika ne kadar güzel bir şey biliyor musunuz? Yani ben şimdi Bodrum'da evimde otururken beni Amerika'dan Asu Mercan izliyor. Efendim Ankara'da Asu Duman'ım izliyor. Efendim yine Florida'da Ahu Tuğba'm izliyor. Böyle işte Mısır'da kardeşlerim, yeğenlerim izliyor. Suriye'de, Lübnan'da yeğenlerim izliyor. Ne kadar güzel bir şey bu ve bana çok ama çok ve güzel Türkiye'min güzel insanları beni her zaman onore ettiniz. Her zaman arkamda durdunuz. Minnettarım, teşekkür ederim. Şimdi gelelim efendim burçlara. Burçlara tesiri ne olur bu Başak'taki güneşin? Fazla sorumluluk verir koçlara. Şimdi burada sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir süreç. Gıdanıza dikkat etmeniz gereken bir süreç. Ve diyetinize dikkat etmek en fazla. En fazla sağlık sorunları yaşama ihtimaliniz yüksek. Bunu şimdiden söyleyeyim bakın. Burada böyle belki daha önce bilmediğiniz testler yaptıktan sonra sizin önünüze getir. Hani dedik ya hakikatleri ortaya getirir güneş. Evet, burada şimdi sağlıkla da ilgili bazı hakikatleri ortaya getirebilir. Tehlikeli bir şey yok ama bilmekte fayda var. Efendim gelelim sevgili burçtaşlara, sevgili boğalar, dünyayı güzelleştiren güzel insanlar dedim. Peki efendim şimdi duygusal hayatta bazı sorunlar. Şöyle ki evliler için bu 7. evdeki hareketler Hani boğanın da karşıtı ya bu. Uranüs'ten ani olaylar, ani şeyler, sert açılar var. Ve birliktelikler, evlilikler boğalar için bakın bu süreçte tehlikeli. Yani işte ben şu kadar sene evliyim, bu kadar sene birlikteyim falan. Bunlar hiç alakası yok. Her an her şey kopabilir bakın. Çok dikkatli olmanızda fayda var. Bu arada yine ortaklıklar, süre gelmiş ortaklıklar, uzun süren ortaklıklarda bir anda boğanın sırtını dönüp giden bir huyu zaten vardır. Bakın dönüş yapar ama gider mi? Gider değerli dostlarım. Burada ticarette büyük başarı var. Ticarette. Hani alımda, satımda, ticarette bir şeyi üretip efendim müşteri bulmakta son derece başarılı ve güçlü olacaksınız. Çok da güzel gidecek işleriniz. Geldik sevgili ikizlere efendim. Şimdi aileyle ilgili bakın ne biliyor musunuz? Aileyle ilgili bazı hakikatler. Burada belki bir büyüğünüzün sağlığıyla ilgili, belki evinizle ilgili bir durum, bir sorun böyle gün ışığına çıkabilir. Hani dedik ya spotlar çalışır bu süreçte. Hani hakikati ortaya çıkarır. Burada bakın şimdi erkek figürü olduğu için aileden bir erkekle ters düşebilirsiniz. Yani onun hakiki düşüncelerini şimdi su yüzüne çıkaracak bir şeyler yaşanabilir. Veya hayatınızdaki erkeğin de su yüzüne çıkan bir şeyleri olabilir. Efendim şayet evinizi değiştirmek, satmak, yeni ev almak, yeni eve taşınmak veya dekorasyon yapmak istiyorsanız başarılı olmak için efendim Eylül sonunu bekleyin lütfen. Çok ama çok daha iyi, çok daha uygun olacak sizler için. Efendim geldik sevgili yengeçlere. Burada kardeşlere işaret ediyor efendim. Kardeşlere alım satıma sanki bir şeyler kazanıyorsunuz. Bir yerlerden beklenmedik bir kazanç geldi ve bir şeyler elinizden bu arada da çıktı. Yani bir kazanç geldi ve bir maddiyatla ilgili de bir durum gecikti veya elinizden çıktı veya kayıp. Yani bir şey kayıp olmuş olabilir. Bakın bir şeyler almak için, satın almak için, özellikle de taşıt satın almak için uygun bir zaman dilimi değil. Bunu size söylemek isterim. Taşıt almak için uygun bir zaman değil. Hatta ve hatta taşıt kullanırken, yani bindiniz arabaya şehir içinde uzak yerlere giderken son derece dikkatli olmanız gereken bir süreç.
Efendim geldik aslanlara. Aslanların şimdi bazı sıkıntıları böyle ortaya çıkabilir. Nasıl biliyor musunuz? Aileyle ilgili, maddiyatla ilgili sıkıntılı konuşmalar, sıkıntılı süreç. Tam her şey yolunda gidecekken birdenbire hani bu Venüs retro yapıyordu ya, ondan sonra retrosu da efendim Eylül'ün ilk haftasında bitecek. Birkaç gün daha onun şeyleri sürer. Bununla ilgili şöyle bir şey, bir müddet bu Venüs biliyorsunuz malla ilgili bir gezegen, aşkla, malla, efendim güzelliklerle ilgili bir gezegen. Bu da aile ve para evinizde olduğu için sizi böyle hafif bir sıkıntılı görebiliriz. Ama bu şey açılır mı? Açılır. Ne zaman ki Venüs düz seyrine başladığı zaman, yani 4'ünden 5'inden hatta 6'sından sonra rahatlayacaksınız. Ve hatta aileden bazı yardımlar alabilirsiniz. Burada kadın figürü var. Bir kadından yardım alabilirsiniz değerli dostlarım. Efendim geldik sevgili Başaklara. Şimdi sizin birinci evinizde, sizin burcunuzda doğuyor Güneş. Şimdi Güneş doğunca hakikatler de su yüzüne çıkacaksa önünüzde tam bir ay var. Ve de burada ne dedik? Erkek figürü var. Erkek figürüyle ilgili önce benliğiniz, kendinizle ilgili bazı hakikatleri hani sanki kendimi yeni yeni keşfediyorum gibi bir duygu. Çevrenizdeki erkeklerle ilgili de yepyeni duygular ve yepyeni bilgiler. Bakın belki sizi rahatsız edecek hakikatler de olsa sizi rahatlatacak hakikatler gündemde olacak. Bu ne bileyim evinizi boyattığınız bir kişi diyelim. Mesela sizi kandırmış olabilir veya işte bir arkadaşınız aynı şekilde olabilir ama burada erkek figürü var. Yani boyacı niye aklıma geldi? Çünkü bizim de evimiz falan boyanıyor ediyor. Şimdi burada bu yüzden Başakların kendisiyle ilgili biraz bir açmazı var. Güneş bu açmaza ışık tutacak ve yardımcı olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Yani bir müddet sonra efendim malla, mülkle, parayla ilgili bir sıkıntısı kalmaz. Zaten bunu 6-7 ay önce söylemiştim. Parayla ilgili bir sıkıntısı sona erecek ve para sıkıntısı kalmayacak demiştim. Efendim geldik sevgili terazilere.
Şimdi diyeceksiniz ki Yasemin abla Eylül ayını anlatırken dedin ki keşke terazi burcu olsaydım. Efendime söyleyeyim sevgili Özlem. Ondan sonra şimdi de diyeceksiniz ki tamam. Şimdi çok güzel. Şanslar yüksek. Her şey güzel. Ama güneş inzivaya ışık tutuyor. Düşmanlara ışık tutuyor. Efendim dedikoduya, konuşmalara, aleyhinizde konuşmalara da ışık tutuyor. Yani bir yandan çok seviniriz, bir yandan da efendim falanca bizim aleyhimize konuşmuştur. Mesela çok üzülürüz. Aynı gün bile yaşanabilir bu şeyler. Şimdi burada bu güneş size göre uygun değil. Ancak bir zararı var mı? Yok. Belki hani daha kafanızı dinlemek isteyebilirsiniz, daha yalnız kalmak isteyebilirsiniz, daha efendim sizi kıskanan, haset eden, aleyhinizde konuşan, sizi tenkit eden, hani dedik ya süreçte tenkit var çok. Tenkit eden kişileri bu arada efendim keşfedebilirsiniz. İcat etmezsiniz, keşfedebilirsiniz. Bunlar varlar. Geldik sevgili akreplere. Akrepler sosyal hayatında bir genişleme. Düğün, dernek, sünnet, efendim kutlu hadiseler, kutlu toplantılar, arkadaş, arkadaş grubu, hayaller, gelirler. Ne bileyim ben işte efendim sünnet olur da çok fazla takı gelir. Yok işte bir şey olur da çok fazla efendim altın gelir. Yani böyle madene işaret ediyor. Akrep açılıyor efendim, açılıyor. Şimdi Türkiye'nin de güneşi akrepte olduğu için yani su sıkıntıları falan tamam oluyor da değerli dostlarım, bazı şeyler, açılımlar da çok fazla. Yani barış sağlamak diğer devletlerle, açılmak, açılım ilginç, güzel. Akreplerin hayalleri, bazı hayallerine güneş böyle ışık tutuyor ve hedefe doğru ilerletiyor. Yani benim bu süreçte bunu yapmam gerekir gibi bir süreç bu. Geldik sevgili yaylara. Efendim, Jüpiter'in insanları. 10. evinizde güneş, statü, iş, iş mevzuları, çalışmak isteyen yaylar, okumak isteyen yaylar, bilge yaylar, efendim yükselmek isteyen yaylara çok güzel haberler var ama bu arada bu güneş bazı hakikatleri su yüzüne çıkartacak. Çevrenizde çok iyi geçinmeniz gereken bir süreç. Yani hakikatler deriz ya hani böyle su yüzüne çıkıyor diye, lütfen çok dikkatli olun. İlişkilerinizde, bulunduğunuz mevkide, efendim Nüfuzlu bir kişisiniz, bir siyasetçisiniz, bir sanatçısınız, önemli bir kişiliksiniz, kamuya sesleniyorsunuz. Çok ama çok dikkat edin. Özellikle işlerinizde çalışan yaylar için söylüyorum ya da okuyan yaylar için söylüyorum. Hani diyelim ki kopya çektiniz, yakalanacaksınız. Böyle. Yani her şey su yüzüne çıkma ihtimali var. Ne yapıyoruz? Dikkatli oluyoruz. Hani kopya çekmiyoruz tabii ama dikkatli oluyoruz her şeyde. Peki efendim, geldik. Ne zaman yüzümüz gülecek Yasemin abla, sevgili oğlaklar? Yani bir günde deyin ki yüzümüz artık gülmeye başladı Yasemin abla ama demiyorsunuz. Peki o zaman Güneş 9. evinize ışık tutuyor. 9. ev Kızılderili astrolojisinde en büyük şans evi. En büyük şans evinizde efendim Güneş var. Peki ne olacak? O zaman uzun yollara, eğitime ışık tutuyor. Erkek figürü var dedim. Erkek figürüne ışık tutuyor. Yani yalnız hanımlar varsa efendim güzel bir eş, güzel bir sevgili her an karşılaşabilir, tanışabilir, evlenebilir, nişanlanabilir, sözlenebilir. Peki 9. ev yine şans evi dediğimize göre talih oyunlarında da çok fazla efendim şey yapabilirsiniz. Şanslı olabilirsiniz. Onları da oynayabilirsiniz. Uzun yollarda şans daha çok uzun yollara işaret ediyor. Yani uzun yollardan gelecek efendim şanslar gündemde olacak. Oğlaklar güzelsiniz. Gerçekten. Biraz gayret. Yani şu Plüton bir toptan gidince daha da bir rahatlayacaksınız. Efendim Allah'a emanet olun. Sevgili kovalara geldi sıra. Kovalara aniden eskiden kalmış bir fatura, bir işlem, maliye ile ilgili bir konu, bir durum, sigorta, nafaka, birikmiş nafakalar, <clears throat> alamadığınız veya ödemediğiniz bu tip konularla varsa böyle bir hikayeniz, bunlara daha çok gündemde tutacak. Özellikle kadınlar için mesela erkeklerden dolayı gelen bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Ama sonuç iyi olacak mı? Olacak. 8. ev ölmek ve tekrar dirilmek olarak efendim anlatıyoruz 8. evi. 8. ev büyük bir ev. Bazı şeyleri çok güzel ama bazı şeyleri de yerine getirmekte fayda var. Yine siz eskiden kalma retrolar olduğu için eskiden kalma faturalarınızı, şuyunuzu, buyunuzu, her şeyinizi bir toparlayın, olur mu değerli dostlarım? Efendim geldik son burcumuz balıklara. Sevgili balıklar.
Efendim şimdi bu güneş evliliğe ışık tutuyor. Bütün spotlar evlilikte, ortaklıkta, işlerde, ortak işlerde. Ortak işlerde çok güzel şanslar sunuyor. Satürn sizi deneyimden geçiriyor. Geçirdi, geçirmekte hali hazırda. Peki 11. evde Plüton da aleyhinizde değil. Gayet güzel. O da artık son sabrınızın son sınavından geçiyorsunuz sevgili balıklar. Yani sabretmekte fayda var çünkü ödüller gerçekten çok büyük olacak ve Güneş bu ödüllere fırsat tanıyor. Yalnız burada biliyorsunuz Merkür Retrosu'nu yaptık. Günleri de söyledik. Bu Merkür Retrosu varken hiçbir şeye, <clears throat> hiçbir anlaşmaya imza atmayın. Çünkü şöyle ki işte sizinle 3 ay çalışacağız derler. Efendim 15 günde biter. İşte bir sene çalışacağız derler. 2 ayda biter. Herhangi bir iş neyse bu iş tekrar gerisin geri bozulabilir. Bekleyin, Merkür Retrosu bitsin. Güzelce irdeleyin. Bakın bütün şartları okuyun. Ondan sonra imzalarınızı atın. İmza kolay kolay atılmamalı. Hayatınızın her döneminde kolay imza atmayın efendim. Allah'a emanet olun. Bu güneş bütün başaklara ve başaklara benzeyen pırıl pırıl titiz titiz insanlara, sabunlarını biriktiren, parfümlerini sıkan herkese uğur getirsin efendim. Allah'a emanet olun.